<clears throat> Allah'ın fiilleri diye başlıklar var. Orada şunu söyler. Daha acayip biliyorsunuz da. Halakakum halakakum ve ma ta'melune. Sizi de yapmakta olduklarınızda. Şu an ben konuşuyorum. Ben mi konuşuyorum? Ben konuşuyorum demem mecazi. Beni konuşturuyor Allah. Bizim insana ait kullandığımız isim, sıfat, ha cebriye değiliz. Dikkat. Böyle söylemiyoruz. Biz cebriye ehli sünnetiz ama bizim sadece bir irademiz var, kesbimiz var. Ulema bunu anlatmış. Yani ayet-i kerimeler Allahu haliku kulli şeyin halakas semavati vel arda. Kur'an-ı Kerim baştan sona <clears throat> belki yüzler diyeceğim, bilemiyorum net sayıyı. Yüzlerce ayetinde her şeyi, herkesi, insanı, hayvanı, bitkiyi o yarattı diyor ya. Hayırdır abi ya. Yani bazı hocaların biraz daha hani ne diyorlar ona? <clears throat> Popülerleştirme mi diyorlar bir kısım hocaların. Kimdi o? İsmet Özel'in geçen denk geldim. Diyor ki İslam felsefesi Kur'an okumanın Aristocasıdır diyor. Buna benzer bir cümle kurmuş. İslam böyle bir cümle kullanmış. İsmet Özel, onun çok sivri lafları var malum. Ya sevgili kardeşim, senin kitabın böyle söylüyor. Kitap diyor ki o yarattı her şey. Yani ikincisi, tekrar söylüyorum. Allah kainatı yarattı dersem ondan önce ne yap? Lafa bak. Benim uyku kabiliyetim ama şu an uyumuyorum. Şu an uyumuyorum. Şu an uyumadığıma göre demek ki benim uyku özelliğim yok. Bu nasıl bir mantıktır ya? Bunlar ne yap? Ben anlamıyorum ne olduğunu. Anlatabildim mi arkadaşlar? Burada neye dikkat çektim? Burada bir ifade var. He, geldi. Yani Cenab-ı Hak Hazreti Musa ile konuşmuştur dedi. Ama Hazreti Musa ile konuşmadan önce de Allah mütekellimdir. Ve kad kânallahu mütekellimen ve lem yekun kelleme Musa. Musa ile konuşmadan önce de Allah. Devamındaki de aynı. Ve kad kânallahu teala halikan fil ezel. Bak ifadeye şimdi oraya getirdim ben. Allah ezelden, kardeş güzel yazmış. Bizden önce de yaratıyor olabilir. Bilmememiz olmadığını göster. Tabii ki canım, ben ezeli değilim ki ya. Ben kimim ya? Benim içinde yaşadığım dünya arkadaşlar, koca dünyamız uzay boşluğu içinde toz kadar yeri yok ya. Dünyanın uzay boşluğunda toz kadar bir yeri yok. Peki bu tozun içinde sen neredesin? Sen kimi tartmaya, kime racon kesiyorsun ya? Sen kime ne derler rol biçiyorsun ya? Ya Rabbi, ama sen ondan önce ne yapıyordun? Biz seninle anlaşamayız. Haşa, 100.000 defa haşa.
Akıl sınırlarını bilecek, durduğu yeri bilecek, durması gereken yeri bilecek. Bunların şeyleri çok, hani ben burada genel aspirin ders okuyoruz. Taha Abdurrahman var. Şu an Türkçe'ye yeni çevriliyor. Faslı. Büyük filozof kabul ediliyor. Mantık, kelam, tasavvuf, felsefe bunları mezcederek yeni bir modern İslam düşüncesi kendince tabii bir model çıkartmaya çalışıyor. Ama bakıyorum üzerinde yoğun durduğu konu diyor ki akıl nedir ya? Akıl nedir? Akıl bir alettir, mahluktur, mahduttur, sınırlıdır. Aklın terazisi hani Ziya Paşa mı? İdrak-ı meali bu akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar sıkleti çekmez. Biz kelam derslerinin ilk girişinde siz de okuyorsunuz. Kelamla felsefe metodunun farklılığını okuyoruz zaten kitaplarımızın ilk baş konularından. Ne diyor? Felsefe sınırsız, sorumsuz yorum yapar diyor. Allah onu niye yaptı, bunu niye yapmadı, nereye kadar gidiyor, ne yapıyor? Ama kelam vahyin sınırları içerisinde, yani haddini, hududunu bilerek, sınırını bilerek, durması gereken yeri bilerek, ben kimim, kimle muhatap oluyorum? Ben hoca olarak karşıma gelip de çocuk haddini, hududunu açtığı zaman terbiyesizlik yapma, haddini bil icabında diyebiliyor muyum? Diyorum. Ben kimim? Ben insanım. İnsan olarak bir insana bunu söylüyorum. Sonsuz, ezeli, ebedi isim ve sıfatların sahibi yaratıcıma ben rol biçmeye kalktığımda orada çuvallamalar başlıyor. Kısaca bunu ifade edelim. Tamam kardeş, not, bunlara girmiyorum arkadaşlar. Yani tatil meselesi demiş filan falan. Yani felsefeciler ne dedi, muteziler ne dedi, ehl-i sünnet ne cevap verdi? Bunlar dedim ya başta. Atölye dedikleri ayrıntılı, ben işaret edip yani metnin içindeki konuların nereye gittiğini, bugün nereye geldiğini, nerelere bağlandığına sadece dikkat çekiyorum. Okuyacaksınız, okuyacağız. Biz de okuyacağız zamanla inşallah. Ne demiş şimdi? Ve kad kânallâhu teâlâ hâlikan fil ezeli. Bak, ezelden yaratıcı halik idi. Ve lem yahlukil halka. Varlıkları yaratmadan önce de ezelden herhalde yani yaratıcı vasfı olacak ki onu icra edecek. Leyse kemis, bak geldi. Leyse kemislihi şey'un, ayet-i kerimeden değil mi bu? Leyse kemislihi şey'un ve huves semi'ul basir. Elimdeki baskı aslında teknik bir baskı değil ya. Buraya yazması lazım yani bunlar. Leyse kemislihi şey'un ve huves semi'ul basir. Allah'ın misli yok. Yani leyse kemislihi şey'un deyince ne diyeceğiz şimdi?
Allah'ı haşa kendine kıyaslayaraktan ben bunu yapıyordum, Allah da onu yapıyordur. Ben bunu yapmıyordum, o da onu yapmıyordur. Benim buna gücüm yetmiyor, ona da onun yetmiyordur. Haşa tarzı olumsuz kıyaslamalar. Ama bizdeki ölçücükler vasıtasıyla Rabbimizden benim ilmim şu kadar. Ben aciz, basit, sıradan, son derece küçük, son derece yani yok denilecek kadar kainat içerisinde Allah'ın mülkünde basit iken ben şunları şunları biliyorsam, benim ilmim buysa demek ki sonsuz kainatı yaratanın nasıl bir ilmi vardır? Kudret, ben 50 kiloyu, 70-80 kiloyu, halterci 300 kiloyu kaldırabiliyorsa en fazla, ayları, güneşleri, samanyolunu, galaksileri, yıldızları, güneşi gökte sapan taşı gibi çeviren Allah'ın acaba kudreti nasıl sonsuz ve sınırsızdır? Bunu anla. Ama Halık'ına rol biçmeye, sınır koymaya, haşa, acizlik isnadına kalkışma. Ne dedi burada şimdi? وَقَدْ كَانَ اللّٰهُ تَعَالَى خَالِقًا فِي الْاَزَلِ وَلَمْ يَخْلُقِ الْخَلْقَ. Mahlukatı yaratmadan önce de Allah Halık'tı. Hiçbir şey ona benzemez. فَلَمَّا كَلَّمَ اللّٰهُ Musa. Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa ile konuştuğunda, Musa'dan sonraki kelimeyi okuyunuz arkadaşlar. Benim boynum sıkıntılı, ara sıra kasıyorum böyle. Kusura bakmayın böyle. Evet. Tabi. Ve felemmâ kellemallahu Musa kellemehu bi kelamihi. Hazreti Allah Hazreti Musa ile konuştuğunda onunla bir kelamıyla konuştu. Nasılmış? Ellezî huve lehu sıfatun fil ezel. Ezelden kendisinin sıfatı olan bir kelam ile. Ve sıfatuhu kulluha bi hilafi sıfatil mahlukine. Bak buradaki V'yi gene ise diye çevireceğiz. Allah'ın sıfatlarının tamamı ise kulluha bi hilafi sıfatil mahlukine. Yani onun sıfatları yaratılmışların sıfatlarından farklıdır diyor. Felsefede ne vardı hani? Teşebbuh bil halik diye bir kavram var ya. İnsanoğlunun Allah'a benzemesi, ilaha benzemesi tarzında. Evet. Bir yandan notlarınıza bakıyorum. Güzel bir konuya dikkat çekmiş kardeş de oradan. Ne dedi şimdi burada?
Yani Cenab-ı Hakk'ın yaratmasını biz bizim yapmamıza benzeterek sınır koymaya, haşa acizlik isnadına, yapamaz demeye, teşbihe, tecsime, tatile, bu zaten bunlar mücessime, müşebbihe, muattıla çıkmış değişik zamanlarda, kendi zamanlarında. Yani bu tür rollere girmeden vahyin bize tanıttığı şekilde Kur'an-ı Kerim'de ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle ilgili bunlar zaten kelamda ehli sünnetin muhalifi olan mezheplerle tartışırken hep ayetleri getiriyorlar zaten. <clears throat> Ve sıfatuhu kulluha bi sıfatil mahluk, bi hilafi sıfatil mahlukine. Allah'ın sıfatları insanlarına, biz bile insanoğluyuz. Benim yaptığım resimle ben aynı mıyım? Benim yaptığım bardakla, tabakla, çanakla, kitapla, neyse teknolojiyle, yani yapan yaptığıyla özdeş mi? Yapanın yaptığıyla özdeş olmadığını biz zaten bütün yeryüzünde her şeyde görüyoruz. Yapılan başka bir şey, yapan başka bir şey. <clears throat> Ve sıfatuhu kulluha <clears throat> bi hilafi sıfatil mahlukine ya'lemu, bilir. La ke ilmina, bizim ilmimiz gibi değil. Ve yakdiru la ke kudretina, gücü yeter ama bizim kudretimiz gibi değil. Ve yara, görür, la ke ru'yetina, ama bizim görmemiz gibi değil. Ve yesma'u la ke sem'ina, bizim işitmemiz gibi değil. Ve yetekellemu la ke kelamina, bizim konuşmamız gibi değildir. <clears throat> Ve nahnu netekellemu, biz konuşuruz. Bil alati, aletlerle, vel hurufi, harflerle. Vallahu Teala yetekellemu bila aletin, ihtiyacı mı var? <clears throat> Biz aletlerle konuşuruz ne demek? Gırtlağımız, boğazımız, dilimiz, dili olmasa konuşabilir miyiz? Peltek oluyor, peltek çıkıyor. Dişlerimizde bir arıza olduğunda başlıyoruz böyle harfleri değiştirmeye ve bozmaya. <clears throat> Yani biz vasıtalara muhtacız. <clears throat> Nahnu netekellemu bil alati vel hurufi. <clears throat> Vallahu Teala yetekellemu bila aletin ve la hurufin. Vel hurufu mahlukatun. Harfler mahluktur dediği ne? Bizim için. Bizim ağzımızdan çıkanlar ve elimizden yazdıklarımız. Ve kelamullahi Teala gayru mahlukin. Allah kelamı olan Kur'an. Yani Cenab-ı Hakk'ın zatına ait olan kelam ezelidir, zatıyla kaimdir. Biz mahiyetini, tabiatını, doğasını bilemeyiz. Ama şu elimizdeki Kur'an-ı Kerim <clears throat> kağıt yaratılmıştır. Harfi, mürekkebi, baskısı her şeyi yaratılmıştır. <clears throat> Ve huve şey'un, bakın, la kel eşyai. Allah bir şeydir ama eşya gibi değil. Ve ma'ne şey'i, bizim Allah için şey kelimesini kullanmamızın anlamı neymiş? İthbatuhu bila cismin, yani onun var olduğunu söylemek için cisim yok. Ve la cevherin ve la aradin. <clears throat> Cevher, araz meseleleri kelam kitaplarında. Cevher bir şeyin aslı, özü. Ama araz, hani sonradan arız olanlar deniliyor. Sonradan musallat olanlar bile diyebilirsiniz. Sıcaklık, soğukluk, sürat, hız, yavaşlama, renkler. <clears throat> Yani renkler mesela kendi başına böyle bir varlığı olan bir şey değil. Bir şeyin üstüne sürdüğünüzde, duvara, eşyaya bir şeye sürdüğünüzde var. Yani kendi başına kaim var olmayıp bir şey üzerinde var olan, bir şeye dayanarak var olan şeylere araz ya da cemisi araz deniliyor. Yani Cenab-ı Hak için bizim şey dememiz onun cisimsiz, cevhersiz ve arazsız ve la hadde lehu, sınırı yok. Sınırı yoka ne deniliyordu? Muhit. Her şeyi, her yeri kuşatmış. Sınırsız yani. <clears throat> Muhit. Bir de ne deniliyordu? Müteal. Aşkın diye çeviriyorlar şimdi. Sınır yok. Yani bizim hayalimizin, havsalamızın, idrakimizin her şeyin üstünde, fevkinde, yani bizim ihata edip kuşatabileceğimiz, çevreleyebileceğimiz bir varlık değil. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi de olduğu gibi. İnsanlar onun ilmini ihata edemez, kuşatamaz. La hadde lehu, onun bir sınırı yoktur. Ve la dıdde lehu ve la nidde lehu. Zıtla nid birbirinin muradifi diye hatırlıyorum. Yani zıttı, eşi, ortağı, benzeri vesairesi yoktur. Ve la misle lehu. <clears throat> Ve lehu yedun. Onun eli vardır. Ve vechun, yüzü vardır. Ve nefsün, nefsi, zatı artık ne diyeceksek. Kema zekerahullahu Teala fil Kur'ani. Bunlara ne deniyor arkadaşlar? Cenab-ı Hakk'ın kendi zatıyla ilgili olan, oğlum bunun şarjını tak. <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın kendi zatına ait Kur'an-ı Kerim'de gelen zati özellikler var. Allah'ın yüzü, eli, nüzulü, gelmesi, inmesi gibi hadislerde de geçiyor. <clears throat> İşte Allah şu kat, falanca kat semaya iner filan gibi. Bunlar için neymiş? Bunlara haberi sıfatlar deniliyor. Haberi sıfat denmesi Cenab-ı Hak bunları kendisi haber verdiği için biliriz. Yoksa biz bilemeyiz. Yani kendisi ve Resulü, Rabbimiz şöyledir, böyledir. Allah'ın gülmesi geçiyor mesela. Bunları bize haber verilmiş haberi sıfattır. <clears throat> Biz mahiyetini, keyfiyetini bilemeyiz. Bu arada kısa bir reklam da yapabilirim. Her ne kadar bizim akademisyenler tarzı olmasa da benim master tezi haberi sıfatlardı. Orada epey bir elhamdülillah çalıştım. <clears throat> Mutezile'den Kadı Abdülcebbar'ın haberi sıfatlarıydı benim tezim ama bunun yanında kronolojik olarak Eş'arileri günümüze kadar, Maturidileri günümüze kadar hepsinin görüşlerini orada yazdım. Master tezimde var. Ne dedik şimdi? Kema zekerahullahu Teala fil Kur'ani. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da zikrettiği gibi vardır. Ne olacak şimdi? Fema zekerallahu Teala fil Kur'ani. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da zikrettikleri, söyledikleri, andıkları min zikril vecihi yüz vel yedi. Arkadaşlar dikkat. Bu konu Allah'ın zatıyla ilgili olduğu için böyle elle kolla gösterenin elini keseriz demiş bazı alimler. Yani haşa çok korkuyorlar. Cenab-ı Hak münezzehtir. Hani sübhaneke sebbaha tüsebbihu yusebbihu. O <clears throat> mahlukatına benzemenin, teşbihin, tecsimin her çeşidinden sonsuz derecede münezzeh olduğu için onun zatını anlatırken biri diyor eli diye böyle uzatırsa onu kesebilirsin bile diyor bazıları. Yani dikkatli konuşacağız. Onun zatıyla ilgili yani bilemediğimiz mukaddes, münezzeh, çok yüce, zatına layık, idrakinden aciz olduğumuz, kabiliyetimizin, gücümüzün yetmeyeceği müteal vesaire, yani sonsuz hürmet, saygı ifadelerini kullanarak فَمَا ذَكَرَ اللّٰهُ تَعَالَى فِي الْقُرْآنِ مِنْ ذِكْرِ الْوَجْهِ وَالْيَدِ yüz, el ve nefsi nefis فَهُوَ لَهُ صِفَاتٌ bila keyif. Sıfatun bila keyfin altını çizin. Bir zaman gördüm bir kelam hocası sınav sorusu yapmış. Bila keyif anlayışını açıklayınız demiş. Keyif ne demek? Keyfe nasıl demek. Keyfiyet nasıllık demek. Bugün nasıllık diye çeviriyorlar. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın eli, yüzü, <clears throat> nefsi demiş. Biz bunun yorumuna girmeden, bila keyif, yorumuna girmeden, ileri geri konuşmadan Rabbim söylemiş. Biz bunu nasıl keyfiyetsiz, yani şekil, görüntü, biçim vesaire tasavvur etmeksizin, bir şey biçmeksizin onun sıfatlarıdır. Ve la yukalu, şöyle denilmez. İnne yedehu <clears throat> İnne geldi değil mi? İnnallâhe. İnne yedehu <clears throat> kudratuhu ev ni'metuhu. Onun eli kudreti yahut nimetidir denilmez. Ben buraya şaşırdım biraz. Burada neyi kastediyor? Ne demek? Şerhine geçince görürüz. Çünkü daha sonraki çağlarda ehli sünnet yedi Allah'ın elinden biz onun kudreti. Hani Türkçe'de var ya, bu olay bizim elimizi güçlendirdi. Elimi mi güçlendiriyor? Mecazi bir anlam. Filancanın eli uzun. Adamın eli uzun mu? Adamın eli kolu her yere yetişir. İki, bir olumlu bir olumsuz anlamı var. Bazılarına hırsız deniliyor, bazılarına her yere yetişir deniliyor. <clears throat> Yani ehli sünnet alimleri daha sonraki dönemlerde bunları bu şekilde tevil etmiş. Bir okuyalım bakalım ne diyor İmam. Ve la yuqalu inne yedehu kudratuhu ev ni'metuhu li'enne fihi ibtalus sıfati. Böyle diyemeyiz çünkü diyor bu sıfatı iptal etmek anlamına gelir. <clears throat> Yani sıfatı ortadan kaldırma anlamı. Ve huve kavlu ehlil kaderi vel i'tizali. Kaderiye ve mutezilenin görüşüdür diyor itizal. Velakinne yedehu sıfatuhu bila keyf. Bir arkadaş bir şey yazıyor da. Ne demiş? Onun eli onun sıfatıdır. Yani biz hani sanki şunu anlıyorum. Yani Allah'ın yedi kudretidir deyip de yet sıfatını kabul etmemek, iptal etmemek yanlıştır. Ama sonraki ehli sünnet Allah'ın eli, tamam biz bunu kabul ederiz, sıfat olarak kabul ederiz ama izahı budur. Bunda bir mahsur yok. Evet. Anlaşıldı Abdülkadir kardeş. Tekrar ediyorum. Buradaki incelik şu. Yani ilk dönem kelamcılar bunları çok tartışıyorlar, çok korkuyorlar. Cenab-ı Hakk'ı tenzih etmeye bir haşa kusur işlemeyelim diye. Biz onu geldiği gibi hani meşhur ya İmam Ahmed İbni Hanbel'in sözü değil mi? İstiva malumdur. İnnel istivâe malumun ve keyfiyeti meçhuldür. Biz ona iman ederiz, konuşmayız, yorum yapmayız. Bir kalıp ifadesi var. Onun ilk dönemler bunu söylüyor ama yani burada Allah'ın eli kudreti ve nimetidir deyip de el sıfatını kabul etmeme, iptal etmeyi burada imam kastediyor olması lazım. لِأَنَّ فِيهِ إِبْطَالُ الصِّفَةِ وَهُوَ قَوْلُ اَهْلِ الْقَدَرِ وَالْاِعْتِزَالِ لَكِنَّ يَدَهُ صِفَتُهُ بِلَا كَيْفٍ. Onun eli onun sıfatıdır, keyfiyetsiz. Ve gada li'en neredeyiz? Matuf olacak da. Velakinne yedehu demişti ya ve gadabehu ve rıdahu sıfatani ya da ayrı cümle olur. O da olabilir. Ve gadabuhu ve rıdahu sıfatani min sıfatihi teala bila keyf. Anlaşılmıştır konu. Keyfiyetsiz bir şekilde. Halakallahu Teala, bir kelam hocası şunu demişti bana. Ben bir bakalım birazdan okurken gelebilir belki. Gelmezse de bir şerhinden bakalım inşallah. Demişti ki İmam-ı Azam'da tamamen tevil etmeme yok. Onda kısmi ya da nispi bir tevil var demişti hocam. Şu an profesör oldu hocamız. Halakallahu Teala el eşya'e la min şeyin. Çizin altını arkadaşlar.
Eşyayı hiç yoktan yarattı. Niçin uğraşıyorsunuz Hazreti Adem'e baba bulmaya? Niçin uğraşıyorsunuz bir şeylerin evrime götürmeye? Götürdünüz. Üstad Bediüzzaman'ın ifadesi var ya. Her türlü varlığın bir Adem'i vardır diyor. İneklerin de bir ilk ineği Adem'i vardır. Karıncanın da, sineğin de, yılanın da, timsahın da be kardeşim. Evrim dediniz. Anlattınız. Evrim şudur budur. Tamam kardeşim. İlk yaratılışa geldiniz. O zaman da bir süre sonra şunu mu diyeceğiz? Abi bunlar ezeliydi zaten. Avrupa filozoflarının söylediğini mi tekrarlayacağız? Yani evrimle biz kime ne anlatmaya çalışıyoruz? Dayanak yok, mesnet yok, tevil var, kıvırma var. İşte İbn-i Miskevehti filandı falandı neydi? Haybin Yakzandı, şu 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 isimler evrimi kabul ediyor diyorsun. Sonra dönüp alakası yok abi bunların söylediğiyle evrimcilerin söylediği bambaşka diyorsun. E ne yapmaya çalışıyoruz abi? Niçin eğip büküyoruz biz? Yani Darwin tarzı evrim var mı bizde? Yok. Yani kastım buradaki ifade hiç yoktan yarattığını ifade ediyor. Ve kânallâhu teâlâ âlimen fil ezeli bil eşyâi. Alime bi harfi cerini beraber kullanmış. Yani şunu bilirdi anlamında. Alimen fil ezeli bil eşyâi. Bakın dikkat, çiziyoruz altını. Demin örnek verdim ya. Bayındır şunu dedi dedim. Kable kevniha. Bu çok önemli. Allah Celle Celaluhu her şeyi hiç yoktan yaratmış. Kün feyekün ayeti biliyoruz değil mi? İnnemâ emruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kün feyekün Yasin. Hiç yoktan ol demiş, var etmiş. Şimdi ne dedi? Ezelden eşyayı hiçbir şey meydana gelmeden evvel biliyordu. Arkadaşlar günümüzde bunların açılımları ve vurguları çok önemli. Çok sıkı sağlam bir kelam çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Demin ne söyledim? Maddeye ezeliyet veriyorsun sen. Maddeye ezeliyet verdiğinde haşa Allah'la beraber maddeyi şirk koşmuş gibi oluyorsun. Oluyorsun demedim artık çok keskin konuşmayayım diye. Madde vardı bir de Allah vardı. Hayırdır? Bugün de geliyorsun Allah'ın bizimle işi yok diyorsun. Dün bana soruyor hocam İmam Maturidi laikmiş doğru mu? İmam-ı Azam laik miydi diye soruyor vatandaş. Yani bu tür görüş ve felsefeleri bugün getiriyorsun artık en sonunda şuraya çıkacaksın. Deizm sonu ateizmle bitecek bunun. Yani maddeyi Allah'ın yanına getirdin. Allah senin yarın ne yapacağını bilemez haşa. Yani bugünle bağlantılı problemleri var onu kastediyorum. Bakın ben öğrenciye anlatırken çocuklar anlasın diye şöyle söyledim. Söylüyorum derslerden. <coughs> Diyorum ki gençler Bir inşaat ustası, mimar düşünün. Bir bina ustası yani. Getirdik. Araziyi gösterdim. Şurada bak 2000 metrekarelik bir yer var dedim. Boş, çıplak arazi. Buraya bir bina dikeceğiz. Şu, şu, şu özellikte dedim. Bu usta bu binayı dikmeden evvel, bu bina yokken bu ustanın zihninde bu binanın bitmiş hali var mı yok mu? Öyle değil mi? Yazarlarımız var şimdi. Diyor ki ben size bu konuda bir kitap yazayım diyor. Ben de şu filan konuda bir kitap yazayım. Bütün malzeme burada be kardeşim. Daha kitap piyasaya çıkmadan benim zihnimde hazır. Ressam tuvali daha oraya koymadan kafasında resim hazır. Marangoz bu rafları çizmeden bu zihninde hazır. Kimi kimle kıyaslıyoruz? Demin dedim ya. Aciz, mahluk, minik, basit bir hiç olan insanoğlunun dahi kendinde bulunan kabiliyetler açığa çıkmadan, hani ne diyorduk? Kuvve halinde eski tabirle potansiyel burada var, zatımda var potansiyel, bir de bunun uygulamaya çıkma hali var. Biz aciz beşeriz. Ama Cenab-ı Hak sonsuz, ezeli, ebedi, sınırsız bir zat. Bunu benimle mi kıyaslayacaksın şimdi? Ama bendekiyle yani çocuklara ben şöyle diyordum. Çocuklar diyordum. Allah şimdi senin adın ne? Ahmet. Filan ilahiyatta okuyan Ahmet'i biliyor. Ahmet'in 25. torununu da biliyor diyordum. Onun göz rengini, kulağını, biçimini, her şeyini. Burada zaten açacak birazdan. Bakın tekrar okuyorum. Hiç yoktan yarattı. Ve kânallâhu teâlâ âlimen fil ezeli, ezelden bil eşyayı, eşyayı biliyordu. Kable kevniha, eşya varlığa gelmeden biliyordu. Ve huvellezî kaddera, kelimeye dikkat. Kadderal eşyâe ve kadâha, takdir etti. Kader ve kaza değil mi? Kaddera neydi? Planlama, kader, kaza onun uygulaması. Ve huvellezî'de bir vurgu var arkadaşlar Arapça itibariyle. Yani ve huve kaddera demiyor. Yani odur, mutlaka yapan o, tekit ifadesi bu, bir vurgulama var. Demin ne demiş? Halakallahu Teala filan dedi. Ve huvellezî, işte odur, işte o Allah planladı, programladı ve uyguladı kada. La yekunu fid dünya. Bakın dikkat. Dünyada olmaz. Ve la fil ahireti, ahirette şeyun. Hiçbir şey olmaz. Yekunu burada. Kâne yekunu kevnün. Meydana gelmez. Kainat. Meydana gelmez hiçbir şey illa bi meşiyetihi ve ilmihi. Bunlar Arapçayı ileri seviyede zevk ettiğinizde anlıyorsunuz arkadaşlar. Şu cümle kalıbı var ya. La yekunu illa bi meşiyetihi istisnalı cümle, çok okkalı bir vurgu. Bu kesinlikle böyle olur. Bunun dışında başka bir yolla olmaz. La yekunu fid dünya ve la fil ahireti şey'un illa bi meşiyetihi. Meşiyet neydi? Şa'e, diledi demek. Ayet-i kerime o zaman okuyalım değil mi?